Bildiğiniz gibi uluslararası ilişkilerde, modern anlamdaki uluslararası ilişkilerde, yani Soğuk Savaş'tan itibaren bakarsak biz iki kutuplu bir dünyaya sıkışmış vaziyetteydik. Bir tarafta A B D'nin başı çektiği Batı dünyası, diğer tarafta da Doğu bloğunun başı çektiği, daha doğrusu Sovyetlerin başını çektiği bir diğer taraf ve diğer bütün ülkelerde aslında bunların arasında bir tarafı seçmek mecburiyetinde bırakıldılar. Ee, bu tabii bütün dünyanın uluslararası siyaset üretememesine de sebep oldu. Ülkeler e, bu ikisinden birini seçmek ve askeri, iktisadi, siyasi bütün politikalarını bu yönde adapte etmek mecburiyetindeydiler. E, tabii Avrupa'da, Asya'da, Doğu Asya'da, Güneydoğu Asya'da bütün ülkeler bu durumun e, ciddi etkileri altında kaldılar. Ancak şimdi çok kutuplu dünya düzeninden bahsediliyor. E, şimdi bu çok kutuplu dünya düzeninde nedir? Aslında bakacak olursak e, uluslararası siyasetin aktörlerinin çeşitlenmesidir. Güçlü aktörlerinin çeşitlenmesidir. E, Kürşat Hocam çok güzel bahsettiler. Türk Devletleri Teşkilatı aslında Avrupa Birliği'nin doğrudan bir alternatifi ya da onun yerine geçecek, ondan vazgeçilecek bir anlamda değil. E, işte bu çok kutuplu dünya düzeninin en güzel örneklerinden bir tanesidir. Ee, yine Güney Asya'da kurulan ASEAN bununla birlikte güzel bir ent- ekonomik entegrasyon örneğidir. Ee, Avrupa'nın kendi şeyi, Asya'nın kendi içerisinde kurduğu Şangay İşbirliği Örgütü. Artık bunlar tabii şeyde Mercosur var Latin Amerika'da. Artık ülkeler bölgesel ittifaklarını güçlendirerek e, Abuzer Hocam'ın bahsettiği gibi uluslararası e, ticaretlerinde en rasyonel tercihlerde bulunmayı, tabiatıyla da kendi ülkelerinin ekonomik kalkınmışlık modellerini genişletmeye çalışıyorlar. E, şimdi uluslararası örgütler, uluslararası teşkilatlar da diyebiliriz aslında. Bizim e, <clears throat> Uluslararası İlişkiler dersinde de, bölümünde de böyle bir dersimiz var. Bu dönem bu dersi alan öğrencilerimizden bazıları da burada. E, bu derste tabii uluslararası örgütlerin sakat yapıları, ortaya çıkışları sürecindeki sakat yapılar var. E, ben bu derste o yüzden hiçbir zaman e, üniversitedeki arkadaşlara da şeyi anlatmıyorum. Yani Birleşmiş Milletler'in kaç üyesi vardı, yüz doksan üç mü, yüz doksan iki mi, bildiğin geçtiğin kaldın gibi değil. Ya da Avrupa Birliği, biliyorum bazı üniversitelerde bu dersler Avrupa Birliği haftalarca işleniyor, Birleşmiş Milletler haftalarca işleniyor. Ancak önemli olan esasını yakalayabilmek. Bu örgütlere neden ihtiyaç doğdu? Neden Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin şu anki yapısı bu kadar tartışılır bir hale geldi ve Türkiye'nin e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da bir ortaya koyduğu bir irade var. Dünyanın beşten büyük olduğu, işte çok kutuplu dünya düzeninin aslında e, sloganlaşmış, sembolikleşmiş en önemli örneklerinden bir tanesidir. E, NATO benzer şekilde pek çok sorunu çözmeye odaklı olarak gözükse de pek çok sorunu bizatihi kendisi çıkaran bir yapı. İşte NATO'nun uluslararası örgütlerdeki haline bakacak olursak Avrupa'yı, merkezi Brüksel'de olmasına rağmen Avrupa'yı koruyup korumadığı e, soru işareti. E, çünkü Avrupa'yı Sovyetlerden uzak tutmak adına, yani sonuç itibariyle A B D'yi korumak adına tasarlanmış bir uluslararası örgütün haliyle diğer müttefiklerini e, koruyamaması da çok akıllara mantıklı geliyor şimdi baktığımızda. Ee, uluslararası hukuk yine bu devrede tabii devreye giriyor. Uluslararası hukuka riayet etmek de önemli ama şunu da unutmamamız lazım. Uluslararası hukuk dediğimiz kavramda da güçlünün hukukundan bahsediyoruz. Dikkat ederseniz A B D Vietnam'a saldırdığı zaman e, muhakkak uluslararası hukuktan kendine saldırısını meşru gösterecek referanslarda bulundu. Irak işgalinde benzer bir durum gerçekleşti. İşte Kore'de e, bu iki kutuplu dünyadaki sıkışmışlığın en sembolik örneklerinden bir tanesi Kore'dir. Aynı insanları, aynı aileden, aynı sülaleden, aynı dilden, aynı dinden her neyse gelen insanları bir tarafını Sovyetler egemen oldu, bir tarafında A B D'nin etkisiyle birbirlerine savaştırdılar. Ve hala Güney Kore kalkınmasının önündeki en büyük engel Kuzey Kore. Niye? Aynı aslında vatandaşlar ya da Kuzey Kore'nin dünyaya açılmasının yine önündeki o dış güçler tarafından zihinlerine sokulan bu ikircikli yapı. Çünkü e, alternatif politika üretememelerine de sebep oldu. Ve şu anda da Güney Kore'nin e, dış politika hamlelerine bakacak olursak ciddi bir süredir A B D'nin güdümünde, Kuzey Kore'de de Çin'le ve e, Rusya ile ilişkilerini görmüş oluyoruz. Tabii Türk Devletleri Teşkilatı bunların da tamamına, yani e, birazdan bahsedeceğiz, kendisinin bir yapısı var. Bu yapı e, dil üzerinden kuruldu. Hocam da bahsetti, bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren Türk dili konuşan ülkeler üzerinden. Yani bir e, orada nosyon yakalanması gerekiyordu. Bir belirleyici unsur. Bu ülkeler üzerinden e, ve bütün ülkelerde Türk dili ve Türk dilinin lehçeleri, ağızları her neyse Türk dili üzerinden e, bir yaklaşımla bu e, bin dokuz yüz doksan ikiden beri düzenli toplantılar devam etti. üç Ekim, üç Ekim iki bin dokuz yılında da Nahçıvan Anlaşması ile birlikte Türk Keneşi'nin, Türk Konseyi'nin kurulma kararı, daha bunun sistemli bir yapıya oluşturması, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye ve Özbekistan'ın da iki bin on dokuzda eklenmesiyle birlikte altılı bir yapı ortaya çıktı. Yine bu tabii Türkçe konuşan ülkeler şeklinde devam etti. Dil burada çok belirleyici bir unsurdu. Şimdi birazdan söyleyeceğim. Burada tabii Türkic kavramını görüyoruz. Yeni halinde de bu var. Türk Devletleri Teşkilatı dedik ama orada hala bu sıkıntılı tercümeden kurtulamadık maalesef. Ee, bu arada şurada küçük de parantez açmam gerekecek. Bu sorumluluk hissediyorum bu konuda. E, maalesef Türk Akademisi'nde yıllarca e, şeyi de söyleyemedik. Yani bu iç politikaya ait tartışmalar yaparken işte alt kimliklerin bahsedilememesine vesaire konuşuyoruz ama E, Türk de denilemedi yıllarca. Turan devletleri, Türk devletleri, Türk dünyası demek de yıllarca çok zordu ve e, böyle bir şeyi, vaadini, teorisini, makalesini dahi yazdığınızda, e, bunları okumaya bile başladığınızda hemen etiketleniyordunuz. İşte e, faşist diye, başka bir düşünce yapısına sahip diye. Oysa ki bir insanın tabi olduğu bir ulusun e, ismini zikretmesinden, buna ait ulusu devrimlerini geliştirecek e, atılımlarını, de, de, gelişmelerini, e, kalkınmasını e, arttıracak hamlelerde bulunması en tabii unsurlardan bir tanesi. iki bin on bir yılında tabii bir başka zirve oluyor Almaty, Kazakistan'da. Bu zirvede e, bu teşkilatın gittikçe önemli bir yapı haline kalmasını ve tabii Nursultan Nazarbayev'in burada fiilen çok büyük emekleri var. Ee, Nazarbayev tabii Türk dünyası içerisinde bu olanları görmüş, kendi başkentini yukarıya taşımış. Ee, hocam bahsetti, onları tekrar etmek istemiyorum ama bizim Ankara'da da işte heykeli olan e, dış e, uzunca yıllar, çok yakın zamana kadar e, yabancı ülkelerden, yani Türk ülke, diğer, diğer ülkelerden ya da herhangi bir ülkenin liderinin tek heykeli vardı opera binasının önünde. E, hala da duruyor ama şimdi biraz çeşitlendi herhalde, şeyinde e, Simon Bolivar'ın falan da heykelleri yapıldı. Ama uzunca yıllar tabii Nursultan Nazarbayev'in bu anlamda Türk dünyası üzerine verdiği emekler, hizmetler e, ortadadır. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde Afganistan ve Ukrayna gözlemci üye olmadıkları, olmak istediklerini belirttiler bu teşkilata, e, bu yapıya, Türk Keneşi'ne. Macaristan da gözlemci üye oldu iki bin on dokuzda. Tabii şimdi Afganistan'ın şu anda içinde bulunduğu yapıdan dolayı bir e, Taliban'ın yönetimi sistematik hale getirmesi ve kendi iç yönetimini sağlayabilme e, süreci gerçekleşiyor, bir geçiş aşaması. Ondan sonra çok büyük bir ihtimalle onlar da gözlemci üye statüsüne arzu ettikleri gibi kavuşacaklardır. Ukrayna yine e, bununla birlikte benzer bir süreç istiyor, iş, işlemek istiyor. E, yine Gürcistan'ın e, böyle bir talepleri olduğunu biliyoruz. Macaristan tabii gözlemci üye oldu ama çok önemli bir şey bu iki bin yirmi bir yılında, yani on iki Kasım'da geçtiğimiz günlerde toplanan bildirgenin maddelerinden birisinde de var. Macaristan kendi dönem döneminde ev sahipliği yapacağı toplantıda Visegrad Dörtlüsü'nün de, yani Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Polonya'nın da içinde bulunduğu, Macaristan'ın içinde bu Visegrad Dörtlüsü'nün toplantısıyla aynı tarihlere denk getirip onları da beraber bu toplantının içerisine katmak istiyorlar. E, bu tabii bunun en önemli unsurlarından bir tanesi şu. Evet, burası bir Türk dili konuşan Devletler Teşkilatı, Türk Teş- Devletleri Teşkilatı ama bu aslında az önce bahsettiğim iki kutuplu sistemde sıkışmış dünyaya da yeni bir soluk, bir alternatif, yeni bir model ve o yüzden daha kapsayıcı da bir model. Bu anlamda da çok önemli. iki bin yirmi bir yılında online toplantıda ilk defa yapıldı. Bakın, ülke bayraklarının yanında teşkilatın kendi bayrağı da ilk kez kullanıldı. Bu çok önemli. Bu görünürlüğü açısından çok önemli. Şu anda bütün Avrupa Birliği üyesi ülkelerin misyonlarına, dış misyonlarına, kendi bakanlık binalarına, resmi binalara gittiğinizde hatta plakalarında dahi A B'nin bayrağını ve yanı sıra kendi ülkelerinin bayrağını görürsünüz. Bunun da teşkilatın e, vücut bulduğunu sembolize etmek anlamında, görünürlüğünü arttırmak anlamında en önemli hamlelerden bir tanesi de bu. E, tabii Türkmenistan'ın burada bir gözlemci üye, iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde Türkmenistan'da gözlemci üye oldu. Türkmenistan tabiatıyla buradaki yeri arkadaşlar çok net bir şekilde tam üyeliktir ama Türkmenistan e, şu anda o Hazar petrollerinden doğan daimi tarafsızlık statüsünü B M'ye kabul ettirdiği için o yapıda şu anda biraz daha e, gözlemci olarak kalıp desteklemek istiyor. Ama Türkmenistan'ın tabii buradaki yerinin e, varlığı asla inkar edilemez. Şimdi Ural-Altay dilleri dedik, bu, bu ne demek istiyoruz? Niye bu dil, Türkçe dili konuşanlar önemli? Ya da Ural-Altay dilleriyle bu nasıl bir genişleme potansiyeli ortaya koyuyor? Biraz da tabii bundan bahsetmek istiyorum. Ee, Ural-Altay dilleri teorisi <clears throat> ilk defa on sekizinci yüzyılın ilk yarısında e, Philip Strahlenberg tarafından ortaya atılıyor. İlk incelemeleri sonrasında V. Scott ve Matthias Kaster'in de yaptığı araştırmalarda bu dillerin arasında hangi diller? Ural dilleri ve Altay dilleri arasında iki küçük kategoride e, Ural-Altay dil ailesini ortaya çıkaran bir yapıda bu dillerin arasında ses benzerliklerini, bu dillerin gramer benzerliklerini ortaya koyuyorlar. Tabi Altay dillerine baktığımızda e, Türkçe, Moğolca, Japonca, Korece, Tunguzca bu dillerin arasındaki benzerlik grubunun biraz daha yoğun olduğu için kendi içinde yine Ural dillerine baktığımızda da e, Fin, e, Macar, Estonya dilini görüyoruz burada. Bunlar tabi esasen bu ülkelerin şu andaki yapılarının ve tarihsel olarak göç yollarının da ne anlama geldiğini ve bu göçlerin nasıl e, ortaya çıktığını, şu anki işgal ettikleri ülkelerin, yani yer aldıkları ülkelerin işgal değil de yer aldıkları ülkelerin ülkelere gelen süreçte bunların aslında nasıl e, bağlantılarının olduğunu gösteriyor. Şimdi tabii e, bu bilim adamları bu benzerlikleri ortaya çıkartınca e, maalesef bizim sosyal bilimlerde doğa bilimi, gerçi bilimde genel anlamda e, bir kesinlik yok, geçici bir kesinlik var. Aksi işte e, fizik kanunlarının da aksi her zaman ispatlanabiliyor. Bizde de e, maalesef özellikle sosyal bilimlerde ama bu daha yoğun ikna süreci var ispattan çok. E, numuneleri, dataları toplayarak biz aslında bilimsel araştırmalarımızda karşımızdaki jüriyi, hakemleri, her neyse hocaları ikna etmeye çalışıyoruz. Ee, Ural-Altay Dil Ailesi de böyle bir profesörler tarafından benzerlikleri ortaya konuldu zaten. Ancak daha sonra tabii e, işte sosyal bilimlerin bu ikna sürecindeki dezavantajlı konusunda avantaja çevirmek isteyen bazı akademisyenler, benim şahsi yorumum bu, bazı benzer olmayan unsurları da ortaya çıkardılar ve e, bu dil ailelerinin bazılarının arasında çok da benzer olmadığını falan iddia ettiler. Şimdi şöyle e, Güray Paşam antropolog aynı zamanda. E, antropolojide yani insan biliminde dil en önemli unsurlardan bir tanesi. Dil benzerlikleri. Bu e, antropolojinin her şeyi değil ama çok önemli bir unsuru. Çünkü binlerce yıl boyunca değişmeyen bir yapı var. E, alfabeden bahsetmiyorum bu arada. Alfabeler çeşitlenebilir, değişebilir. Dilin kendisinden, kullanılan dilden, gramerinden, onlardan bahsediyorum. E, antropolojide bunlar çok benzerlik gösteriyor. Bu ülkelerin arasındaki o e, diğer bilim adamlarının ortaya çıkarmaya çalıştığı farklılıklara rağmen bu toplumların yaşadığı tarihsel süreç, yaşadıkları yaşam biçimleri, devlete, topluma ait birey, toplum, devlet ilişkilerine o ait algıları, bunların tamamı aslında benzerlik gösteriyor. İşte bunlar benzerlik gösterdiği için de zaten Ural-Altay dil ailesini bir de ters taraftan sağlamasını yapmış oluyoruz zaten. Şimdi Ural-Altay dil ailesi doğrultusunda e, bunların büyümesi, yani Türk Devletleri Teşkilatı'nın büyümesi, en azından gözlemci statüleriyle bu çeşitlenmesi, değişmesi, evrilmesi en beklenen, en muhtemel sonuçlardan bir tanesi. Çünkü dikkat ederseniz bunların yaşadığı uluslararası siyasetteki sıkışmışlıklar, sorunlar da birbiriyle çok benziyor. Yani bugün Kore'nin yaşadığı esasen Japonya'nın yaşadığından çok da farklı değil. Ya da Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu yapıdan çok çok da farklı değil. E, o yüzden bunların arasındaki en büyük benzerlik aslında e, hem tarihsel yapıları, hem dil yapıları, hem de uluslararası siyasetteki konumları. Yine burada Ural-Altay dillerin haritasını gösteriyor. İşte çok detaylı bir harita, çok detaylara girmeyeceğim ama dünya e, coğrafyasında nasıl yayıldığını, işte bu benzerlikleri ortaya çıkaran bir e, yapıdan bahsediliyor. Tabii bu dil kavramını az önce bahsettiğim gibi kavramın nasıl kavramsallaştırıldığı, buna muhalif şerhlerin nasıl ortaya konulduğu, ancak bu dil yapısının hala ve her şeye rağmen nasıl benzerliklerini ortaya çıkardığı da ayrı bir e, yapı. Antropoloji olan ilişkisinden bahsettim. Yani insan bilimi antropolojinin insanı, beşeri doğrudan ilişkilendirmesinden bahsettim. Çünkü toplumlar içinde bulunduğu yapıyla birlikte evrilebiliyorlar, toplumsal değerler vesaire değişebiliyor ama insanın o küçük mikroorganizmasında, ailesinde ve ilk birinci, ikinci, üçüncü çevresindeki yaşam alışkanlıkları çok kolay değişmiyor. İşte bu yüzden aslında bu benzerlikleri bu mikro ölçekte yakalamak bize e, fotoğrafın bütününde de birlikteliklerin e, ne anlamda güçlü olabileceğini ve kökenlerini ortaya çıkarmaya çalışıyor. Az önce bahsettiğim dil haritasıyla bakın. Bahçeli'nin Erdoğan'a e, verdiği bir harita var. Bu haritanın en yakın hali Anadolu Ajansı'ndan buldum. Bu haritada bakarsanız dil haritasına çok benzer bir şekilde e, yani Türk Devletleri Teşkilatı'nın nasıl büyüyebileceği ve e, önündeki potansiyeli gösteren bir harita. İşte burada tabii Yakutistan, Doğu Türkistan, yine Moldova'daki Gagavuzya, buralarda da Türk unsurlarının yer alması ve e, Türkçe konuşulan dillerin, Türk dilinin e, bir bağlantı, harç unsuru olarak ortaya çıkmasını da yine e, görebiliyoruz. on iki Kasım iki bin yirmi bire geldiğimizde tabii e, Türkmenistan bahsettiğim gözlemci üye oldu. Teşkilatın adı Türk Devletleri Teşkilatı oldu. Bu çok önemliydi. Az önce söyledim. Türk diyebilmek hem bu taraftan hem o taraftan çok zordu. E, bu başarıldı. E, işte burada siyasi iradeleri tebrik etmek lazım. Nazarbayev tarafında, diğer ülke temsilcilerinde, bizim kendi e, ülkemizin siyasi iradesinde. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Türk Devletleri Teşkilatı'nı. Tabii burada e, maalesef her şeye rağmen İngilizce tercümesinde Turkic States kaldı. Bu benim şahsi kanaatim, bu Turkish States olmalı. Çünkü Türkiye devlet dediğimizde, Türkümsü dediğimizde hala o O zaman şöyle tersten yaklaşmak lazım. Teşkilatın Türkçe ismi Türk Devletleri Teşkilatı olmasaydı da Türkiye Devletler Teşkilatı ya da Türkümsü Devletler Teşkilatı olsaydı yine bu İngilizce tercüme olacaktı. O zaman İngilizce Türkçe arasında bir e, burada bir ihtilaf var. E, muhakkak onun da benim şahsi kanaatim Organization of Turkish States olmalı. E, çünkü bu ülkelere de Türk olduklarını, yani bir Kazak Türk olduklarını, hocam da bahsetti, Kırgız Türk'ü olduklarını, Özbek Türk'ü olduklarını söyleyebilmek, söyletebilmek, kabul ettirebilmek de Sovyetlerden sonra çok da mümkün, çok da kolay değildi. Hazır bu aşamaya gelmişken bunlardan da bahsedebilmek çok önemli. Ee, bir de tabii bu teşkilatın en önemli avantajlarından bir tanesi e, güncel ülkeler arasında menfaat çatışmaları olabiliyor. Bunda hiçbir sorun yok. Yani Türkmenistan'la Azerbaycan'da olabiliyor, başka iki ülkenin de olabiliyor. Mühim olan tarihsel olarak yakınlık ve tarihsel olarak sorunların olmaması. Çok büyük fay hatlarının oluşmaması. Bu sorunlar olmadığı zaman gerçek anlamda stratejik ortaklıklar kurulabiliyor. İşte bugün Avrupa Birliği ile mükemmel ilişkiler olamamasının sebebi de bu açıkçası. Dürüst olmak gerekirse. Tarih ya da Çin'le, evet Çin düşmanımız değil hocam bahsetti ama Çin'le bu, bunun gibi bir benzer yapının kurulamamasının sebebi de tarihsel ihtilaflar. Tarihsel ihtilafın olmadığı bir zemini yakalamak ve o zeminde ülkelerin işte e, özellikle ticaretini, kalkınmasını, enerji ihtiyaçlarını, büyüme potansiyellerini bir araya getirebilecek en güzel örneklerden bir tanesi. O yüzden potansiyeli de çok büyük. Tabii <clears throat> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti burada akıllarınıza muhtemelen gelmiştir. Öğrencilerin de derste çok sordular. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yapısı şu anda uluslararası tanınırlığında e, bir eksiklik var. E, ancak bunun tanınma aşamasının da pek çok Türkiye'ye yakın devlet tarafından yaklaşıldığı biliniyor. Ama burada en önemli unsurlardan bir tanesi Türkiye'nin ada üzerindeki garantörlüğü, K K T C üzerindeki. Yani burada İngiltere bir dönem çok dillendirmeye başladı. K K T C bağımsız olsun, bağımsız olsun. Bu kulağa hoş geliyor ama iki unsura dikkat etmek lazım. Birincisi Türkiye'nin garantörlüğünün devamı. Bu çok önemli. İkincisi de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin adadaki varlığı. Çünkü bunlar olmadığı zaman altmışlarda yetmişlerde yaşadığımız sorunlara geri dönmüş oluyoruz. En azından potansiyeline geri dönmüş oluyoruz. O yüzden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili problem ya da konu bu. Evet, tabii ki onların yeri de Türk Devletleri Teşkilatı'nın en güzide yerlerinden bir tanesi. Ama bu aşamaların e, halledilerek geçiş olması lazım. E, <clears throat> bunun dışında tabii bu aslında e, sürecin bir arka planı da vardı.
İşte burada Bilge Kağan anıtında e, Ey Türk Oğuz Beyleri, üstten gök çökmedikçe, alttan yer delinmedikçe bil ki Türk milleti, Türk yurdu, Türk devleti, Türk töresi bozulmaz. Ey ölümsüz Türk milleti, kendine dön, su gibi akıttığın kanına, dağlar gibi yığdığın kemiklerine layık ol. Tabi Orta Asya'dan bugüne bütün bu Türk devletlerinin teşkilatlanması yapısında Sinan Bey de çok fazla sağ olsun bu konularda bizi besliyor bilgi anlamında. Ve e, Türk devlet geleneğinde esasen devlet teşkilatının önemi var. Yani toprağı altının değil, toprak üstünün kullanımının. Çünkü toprağın altının bizim inancımıza göre zaten mülkiyeti Yaradan'da olduğu için e, göçe çok müsaitler. E, göç ettikleri her bölgede, her coğrafyada hemen hemen devlet kurabilme kabiliyetine sahipler. O yüzden bunun aslında fikri altyapısı binlerce yıl önceki e, Türk devletlerine ait, işte Göktürk Devleti'ne ait Bilge Kağan yazıtından da ortaya çıkıyor. Yine burada e, yine Tonyukuk yazıtına dönersek, çoklar diye korkma, azız diye çekinme e, diye bir yaklaşım var. E, sonuç olarak <clears throat> yine Ziya Gökalp aslında bunu söylüyor. Vatan kavramının ne anlama geldiğini anlatıyor. Türkiye'de ve Türkistan'a neden bunun sığamadığını anlatıyor. İşte o biraz önce bahsettiğimiz Türk devletinin bu mobil haline ve Türk devletlerinin bu mobil işbirliklerine vurgu yapan bir söz. Ee, <clears throat> yine Nihal Atsız'ın burada bir millet için büyümekten korkmak kadar ölümcül bir düşünce olamaz diye bir tanımı var. Tabii son olarak da e, İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un sahipsiz vatanın batması haktır, sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyor. Teşekkür ederim.